Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da bir on altı sürümü üzerinde artık hani altındaysanız da deneyerek öğrenebileceğiniz en iyi beş seed ile karşınızdayım efendim. Öncelikle bu seedleri dedim ki bana şöyle Discord grubundaydık. Seed atın. Video çekecek dermanım yok. Kolay bir içerik lazım. Dürüst konuşacağım. Dürüst konuşacağım. Dedim ki bana şöyle güzel seedler atın. Yayında deneyelim. Bunlar güzelse paylaşalım dedim. Ve şu anda bize paylaşılan ekranda görüyorsunuz. Zaten seedleri şu anda ekrana vereceğim, her birinin seedini. Oradan bunları kurabilirsiniz efendim. İlk seedimiz acayip bir seed. Bu noktada başlıyorsunuz ve görüyorsunuz şu anda şey var. Terk edilmiş bir köy var. Terk edilmiş köyü biraz ilerlediğimiz takdirde burada Stronghold var. Stronghold'a girdiğimiz takdirde sandıkta ayazda yürüyen Girdap iki var. Buradan biraz daha şöyle geçebiliriz aslında. Şöyle bakalım. Bu odalara biraz girebiliriz. Direkt Stronghold'da başlatması acayip iyi bir şey. Hani eğer speedrun yapacaksanız veya benzeri bir şey sizin bayağı işinize yarayacaktır. Heh, buradanmış giriş. Buradan şu şekilde aşağı inip aşağıdaki diğer, e, şeye ulaşabiliyorsunuz, kütüphaneye. Burada hemen bir sandık var. Sandıkta demirler var. Bakın bu güzel. Direkt demirlerle kendinize bir kılıç yapıp, genelde, e, Java'da speedrun yapılıyor ama Pocket Edition'da da yapılır efendim ki ben yakın zamanda bir speedrun videosu çekmek istiyorum. Rekor kırma mevzusu değil. Hani tamamen bu bir moda. Herkes yapıyor. Bizim neyimiz eksik? Pocket Edition kitlesinin neyi eksik efendim? Yapamaz mıyız? İçinden geçeriz. Hiç olmazsa denemiş oluruz yani. Şu şekilde bayağı güzel ya. Hani dallı budaklı ve yamuk yumuk bir Stronghold değil. Ciddi ciddi odalar açıldıkça buluyorsunuz yeni yerleri. Bakın direkt yani öyle saçma sapan bir yerde de spawn etmiyor. Direkt burada başlıyorsunuz. Hani şuradan bir tepeye mesela kıralım. Bizim bulunduğumuz konum neresiymiş? Şu nokta. Köy nerede? Şurada. Hemen şu noktada. Bayağı güzel. Bayağı güzel bir seed. Hatta şurada Badlands da var. Bayağı güzel. Hemen ikinci seed'e geçelim. Öncelikle bu ikinci seed'imizin olayı şu. Başladığınız nokta direkt olarak bu bölge değil. Buraya gelmek için eksi üç yüzde eksi dokuz yüze gelmeniz gerekiyor. Ve sonsuz. Yani neredeyse sonsuz gibi, şuna bakar mısınız? Bir lav gölü var. Ravinin içinde. Şuna bir bakın ya abi. Ve komik olan şu, dikkatinizi çekti mi? Bu bir hata. Oluşan kodlamalar birebir aynılar. Bakın, birebir aynılar. Dikkatinizi çeken şey şunların blokların konumu bile aynı. Bakın, Z şekli nokta. Z şekli nokta. Burada da aynı. Burada da aynı. Bu oyunun bir hatası. Acayip güzel bir hata. Hani burada yani survival yapılır. Cidden yapılır yani. Ben burada survival yapmak isterdim. Ama video çektiğim için ne yazık ki böyle hazır seedler bize pek etik kalmıyor. Hani biz biraz da böyle rastgele bir yerde nasıl hayatta kalırız teması üzerinden survival çekiyoruz. O yüzden bunu normalde ben oynasam kesinlikle bu dünyada oynardım yani. Bayağı değişik, güzel bir seed çünkü. Yani görebilirsiniz, hala da gösteriyorum. Bayağı güzel ya, kafama takıldı bu seed. Aralarında belki de en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi bu. Bu arada bu bir sıralama değil.
Hani en iyisi bu, en kötüsü bu diyemeyiz. Bakın burada bir slime chunk'ı var. Burası da bir slime chunk'ı. Slime spawn olmuş. Yani uzun bir ravine, sınırsız lav. Burada çok güzel bir şekilde mineshaft'iniz var. Şurada hemen slime chunk'ınız var. Oynanır efendim. Oynanır. İsterseniz diğerine geçelim. Öncelikle bu seed diğerlerinden farklı bir seed. Diğerlerinde işte köy var, şu var, bu var hesabı varken bu seed'in olayı biyomları. Bir tane merkezde başlıyorsunuz ve görebilirsiniz. Burası plains, burası forest, burası çöl, burası adını unuttum, savana. Hemen şuradan gidersiniz. Burada bu arada e, tapınak var. Şöyle gösterebilirim size. İleride köy var. Burası Badlands platoları. Yak, hani beş tane. bir, iki, üç, dört, beş adet biyoma sahip bir seed. Çok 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 iyi. Aşırı iyi. Hani çok güzel bir döngü oluşturulur burada. Ormandan ağaçları topladın. Akasya odunları orada. Şurada Badlands var. Evini yapmak için çok güzel dekoratif bloklar. Şurada tapınak var. Hatta tapınağa da bak- bakalım istiyorsanız. Onu geçtim, burada şey de var. İşte anladınız siz ya, adını söylemeyi unuttum. O var. Burada e, köy var. Küçük bir mini köy. Aman düşmeyelim. Bu sandıklarda iki zümrüt, iki, üç zümrüt etti beş zümrüt. Altın elmas at zırhı, iki demir ve beş zümrüt de buradan ayrılıyorsunuz. Oradan da artık köye gidip yaşamınızı kurabilirsiniz efendim. İleride dağ da var yani. Şurada dağ biyomu da var. Buraya geliyorsunuz. Çiftçi köylüler çok güzel bir şekilde patateslerinizi buradan elde edebilirsiniz. Buğdaylarınızı elde edebilirsiniz. Hemen buraya gidip havuç elde ediyorsunuz. Hatta burada da bir sandık var. Bu sandığın içinde bir zümrüt daha var. Ya bayağı güzel bir seed. Bayağı güzel bir seed efendim. O zaman diğerine geçelim. Bu seed diğerlerinin temasından çok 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 farklı. Diğerleri survival temasını ele alan bir seed açısından görebiliriz onları. Yani ben burada survival yapacağım, çok güzel olur düşünebilirsiniz. Ama burası bir speedrun seed'i. Diyeceksiniz ne gibi speedrunlar var? Bakın köyünüz var. Hemen geliyorsunuz. Buradaki sandığı açıyorsunuz. üç demir, üç altın, bir demir bot, bir demir kılıç. Çok güzel. Onu yapıyorsunuz. Hemen bu zombi köylülerden kaçıyorsunuz. Buradan aşağı atlamıyorsunuz. Çünkü buradan aşağısı lav. Ve stronghold var. Bakın. Burada Nether'a gideceğiniz portal ayarlayabilirsiniz ki bakın elmas da var hemen burada. Şöyle mesela burada bir elmas var, iki elmas var, üç elmas var. Direkt demir kazma yapıp obsidyenden de yapabilirsiniz. Tabi genelde speedruncılar kova mantığını kullanırlar. Burası da stronghold'umuz. Baya güzeller ya. Bu seed tam speedrun seed'i yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Burada sandığımız var. iki zümrüt, bir demir chestplate. Direkt demir set olarak gidiyorsunuz yani nereden baksanız. Ve buradan da hemen çıkıyorsunuz. Burada da end portalımız var. Şuna bakar mısınız? Mükemmel. Mükemmel efendim. Buradan çıkalım. Nereye denk geliyormuş burası? Onu öğrenmiş olalım.
Hemen şu ineğin şu alt kısmı. Yine bu köy yani. Şu ravinden buraya geliyorsunuz. Buradan aşağı kazıyorsunuz. Çok iyi. Çok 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 iyi. Şimdi geldik diğer seed'imize. Bu seed'imiz çok çok daha farklı. Şimdi burası biliyorsunuz Badlands platoları. Oyuna başladığınız zaman direkt burada başlamıyorsunuz. Eksi bin altı yüz, eksi bin dört yüze geldiğiniz takdirde böyle bir yer karşılıyor. E diyeceksiniz ya bu normal standart bir biyom. Evet öyle. Oyunda en nadir bulunan biyomlardan bir tanesi. Ama bundan ne güzel daha vardır biliyor musunuz? En nadir iki biyomu bulmak. Mantar adasıyla Badlands platoları bir yerde. Çok güzel değil mi sizce de? Aşırı güzel gözüküyorlar. İkisi birlikte çok değişik bir görüntüye sahip. Ben bugüne kadar mantar adalarını hep şu şekilde buldum. Denizde gezerken sadece mantar adasına oluşan bir yer. Başka hiçbir yere bağlanmıyor. Ben bu şekilde buldum. Siz bulmuş olabilirsiniz ama ben o şekilde buldum. Ve bunun yanında direkt böyle bir Badlands platosuna bağlı olması çok ilginç. Oldukça güzel bir seed. Gene bu seed'i tavsiye ediyorum. Mantar adasını oynamak istiyorsanız. Ki mantar adası oynamak oyundaki en rahat şeylerden bir tanesidir. Sınırsız yemek, yaratık denen bir şey yok. Rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Üstüne üstlük hemen burada bir ağacınız var. Direkt burada survival'ı çakın geçin efendim. Tamam o zaman ben videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de böyle abi bence bu seed daha güzel deyip yorum kısmına ne olduğunu yazarak bakın. Çünkü şimdi oraya sadece seed yazarsınız. İşte yorum budur, ben ona bakamam. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Koordinata mı gitmem lazım? Neye göre hazırlanacağım? Neye göre plan yapacağım? Bunları bilmem lazım. İlginizi çeken bir seed varsa yorum kısmına yazın. Deyin ki böyle bir seed var. Şu şu şuna yarıyor. Buralarda bunlar var. Oldukça da güzel bir seed. Tavsiye ederim deyip paylaşabilirsiniz. Kendi aranızda bir paylaşım yapmış olursunuz efendim. Tamam o zaman bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Video bittiğine göre ve bununla beraber kanalın katıl kısmı açıldığına göre bizim üyelerimize şöyle güzel bir teşekkür ederim. Drahon X X iki ve Adolf Hitler. Yanmayacağız inşallah. Acemi P E üyeleri olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Öncelikle katıl üyeliğinin ne olduğunu sormak isterseniz size şöyle söyleyeyim. İzleyicilere bir ayrıcalık sunmamızı sağlayan ve bize maddi destekte bulunmak isteyenler için bir kısım. Şimdi ben burada zaten katıl butonuna basarak ne olduğunu görebilirsiniz. Ama ben size gene şu şekilde anlatayım. Bir hiyerarşi oluşturmayacak şekilde sizlere ayrıcalık sunmak istedim. Acemi P E üyesi olduğunuz zaman şu anda gördüğünüz gibi videolarda isimleriniz gözüküyor video sonlarında ve rozetler alıyorsunuz. Bununla beraber emojiler alıyorsunuz. Deneyimli P üyesi olursanız Discord üzerinden özel rol alıyorsunuz ve size gene video sonlarında söylüyorum. Survival oynadığımız şu bizim Pocket Edition Survival var ya, ona yirmi beş bölüm değil beş bölümde bir erişim hakkı sağlıyorsunuz. Çünkü onlara bir ayrıcalık sunmamız gerekiyordu. Peki bu Survival haritasını nereden elde edeceksiniz? Discord grubundan elde edeceksiniz. Discord'a geleceksiniz, özel rolünüzü alacaksınız.
Diyeceksiniz ki işte kanıt kısmı var orada. Oraya atacaksınız. Abi ben işte deneyimli P üyesi ya da üstü bir üyelik oldum. Kanıtı attıktan sonra ben size rolünüzü vereceğim ve size özel bir oda açılacak. Bu odada bu survival haritasının beş bölümünde bir size link olarak atacağım. Ama şöyle bir kural var, bu haritaları paylaşmak yasak. Çünkü siz bir maddi destekte bulunuyorsunuz ve bunu gidip başkalarına paylaştığınız takdirde diğer insanlara da ayıp oluyor. Hani deneyimli P üyelerine ve üstüne ve kendiniz de yani gereksiz bir şey yapmış oluyorsunuz. Sadece ayrıcalık sunmak için bunu ekledik. Orta direkt P üyesi olduğunuz takdirde yine aynı şekilde özel rol ve üyelerden bahsetme özelliği var. Bir de survival haritasında orta direkt P olduğu takdirde bir oda açacağım. Bu odada bir sandıkta kitap olacak. Bu kitapta isimleriniz bulunacak. Her kişiye özel bir adet sandık bulunacak efendim. Profesyonel L P olduğunuz takdirde isminizi özel bir adet altından anıt yapacağız seride. Gene Discord'da özel rol ve üyelerden bahsetme özelliği var. Sponsor Pocket Edition üyesi tamamen fantazi. Hiçbir şekilde hani gerek yok. Zaten oraya yazdım. Sadece maddi destekte bulunmak isterseniz bunu yapın diye. Yoksa gerek olduğunu düşünmüyorum ben, şahsiyetim olarak da gerek yok yani bence. Sadece ekleyelim dedik. Çünkü beş tane ekleyebilirsin dedi. Bir tanesi kaldı. Ben de salla geç dedim. Öbür kanalı da aynı şekilde yapmıştım. Neyse. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.